Sakallı tıkırlıyım ya.
Evet, Kadir abimle geziyoruz. Gece gece.
Gece gezmelere takılıyoruz. Alemle takıl diyorlar ya.
Evet, evet. Esenyurt'tayız şu an. Sağ olsun beni geldi aldı arkadaşlar. Ee, e, İstanbul Havalimanı'nda. Allah razı olsun. Şimdi Kadir abimle geziyoruz.
Bizim dostluklar bugüne değil.
Evet. Teşekkür ederim.
Ömürlük ahiretlik kardeşliktir bizde.
Teşekkür ederim Kadir abi. Allah razı olsun.
Biz Alicanların meyhanesinin buluşma noktalarındayız.
Evet.
<laughs> Efsaneler ölmez.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Kesinlikle.
Bakmayın bu diyardan terk ettiğimize, servisçi olduğumuza.
<laughs> Evet.
Ne de olsa eskilerdeniz ama olsun.
Evet.
Sonuçta direksiyon çeviriyoruz, ekmeğimizi yiyoruz.
Evet, doğru. <laughs>
Bak Barış, Barış kardeşimle yaklaşık on seneye yakındır arkadaşlığımız vardır, kardeşliğimiz vardır. Hayat nereden nereye getirdi görüyor musunuz?
Evet. Evet.
Sanki hiç yabancı değil gibi geldik, görüşüyoruz, ediyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ailemin bir bireyi gibidir.
Başkası olsa bunu yapmazdı.
Yani yok mu o?
Başkası olsa seni oyalardı. Ha geldim ha gelmedim.
Yok yok öyle bir şey yok bizde.
İşte ya insanlar, insanlar.
Öyle olmaz. Kitabımızda yazmaz.
Kadir abim.
Bizler e, insanlık ebedisi olarak hayata, yaşama atılıyoruz.
Evet. Evet.
Güzellikler için, insanlıklar için yaşıyoruz.
Sağ olasın abim. Çünkü ya sağ olasın abi.
Sen bir de değersin bizim için.
Teşekkür ederim.
Sen de gurbettesin, memleketten uzak, diyardan uzak.
Evet.
Sen de bizi adam yerine koyup bizi değerlendirmişsin, bizi aramışsın.
Evet. Abi saygı her zaman, her zaman saygı, her zaman saygı.
He.
Büyüklerine saygı, küçüklerine sevgi demişler ya.
Yani. Yani.
Bu her zaman var.
Seviyorum.
Şimdi senin dediğin gibi ben gidip otelde yatsaydım ee, bir sürü, bir sürü para.
Abi sana var ya on binlik olurdum. on binlik olurdum.
Taksi, taksi oda. En az ya, ya.
on binlik olurdum. on bin olmazdın ama on binlik olurdum yani.
Evet, evet. O yüzden sağ ol.
Yani ben yediremem.
Ya, ya.
Kendime yapılması isterim, sana da yaptıramam. Çünkü orası turistik oteller abi, normaldir onun fiyatları.
Allah razı olsun. Evet.
Ona bir şey diyeyim.
Evet.
Türkiye ekonomisinin şartlarıdır. Ona bir şey diyemeyiz.
Evet, evet. Evet, evet.
Yani gideri gelir.
Evet abi.
Senin İsviçre franklarını yerlerdi.
Evet, hepsini bitirirlerdi, evet.
<laughs>
Ondan yani.
Olabilir. İşte güzellikli bir şekilde yürüyoruz işte.
Evet.
Gece çalışıyoruz. Ben de servisteydim.
Hı hı.
Gittim kardeşimizi, seni aldık oradan havaalanından.
Sağ ol, teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Ee, çünkü seni yalnız bırakmamak lazım.
Evet, Allah razı olsun abi.
E bize İsveç'e geldiğimiz zaman sen de çay kahve içeceğiz yani.
Tabii, mutlaka. Mutlaka abi, mutlaka. Misafirim de olursun.
Yani güzelliklere koşturmak lazım.
<laughs> Doğru abim. Doğru. Evet arkadaşlar, burada kapatıyorum.
Seviyoruz.
Kadir abide de selamlar gönderiyoruz size.
Hepinizi seviyoruz. Kalp işareti yapın birbirinize.
<laughs> Aynı Ümit Karan gibi.
Bütün <laughs>
Aynı Ümit Karan gibi.
Ümit'e de buradan selamlar olsun.
<laughs> İzliyorsa.
Evet. Alican ailesinden sevgili saygılar.
Hadi görüşürüz abi.
Sağ ol.
Hadi.
Selamünaleyküm. Aleyküm.
Ben mahsus yavaşlıyorum ki.
Hı hı. E, dikkat yaya var abi.
Ne arıyor oraya ya? Ne var bak. Gel lan İstanbul'a.
İstanbul Airport.
Göster göster, ben aşağı buradan aşağı doğru gidiyor.
Giden yolcu.
Ha.
Gelen yolcu.
Ha. Sen gidene götürüyorum diyor.
Hı hı.
Bak camiyi görüyor musun?
Evet evet güzel olmuş. Mimarisi kim acaba?
He?
Mimarisi kim?
Benden Kadir Yerliçay. <laughs>
<laughs>
Bak uçaklarım da bekliyor sizi orada bak.
Evet evet bekliyor.
Bak aşağıda.
Sence pilot kimdir? Kadir e, Yerliçay mı?
Evet. Beni götürecek uçaklar bizi bekliyor bak sağda uçakları görüyor musun hacı?
<laughs> Evet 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 evet.
Bak Barcelona şeyin uçakları.
Evet, Türk Hava Yolları
Bak. Ha. Bak.
iyi yağmurlu ya.
Türk dünyanın en büyük havalimanlarından birinde uçuşa geçiyorsun yeğenim.
Evet evet. İnişe geçtim, şimdi uçuşa geçtim.
İnişe geçtik, kalkışa geçtik.
<laughs> Evet gidi günlere
Ha minibüs tarafı abi.
doğru gidiyoruz değil mi? <laughs>
Ha. Minibüs tarafı. Seni birinci şeyde indireyim ben.
Tamam abi. Zaten ben hem oraya gidiyorum zaten.
Ha, finish yap.
Hı hı.
Hemen otur şöyle.
Zaten ben hem oraya gidiyorum. Üst, üst kata çıkmam gerekiyor zaten.
Evet. Şurada. Bak üst kat burası, en üst kat burası.
Kadir abimle birlikte ay, kelle paça yiyoruz. Kadir babayla birlikte. <laughs> Kelle paçalar da burada.
Aynen.
Ay,
Güzel toprağımla, kralla beraberiz.
Evet, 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 evet. <laughs> Evet. Kral sensin.
Gönüllü, her zaman derdim ama ona.
Kral sensin. Kral sensin.
Gö sensin.
<laughs>
E, gönüller uzakta olsak bile kalpler yakındır, yürekler yakındır diyordum ama gerçekleri de yakaladık.
Evet. Evet, doğru.
Değil mi?
Evet, doğru.
Barış'ım.
Evet, doğru abim.
Sevgi seli olduktan sonra, gönül taş olduktan sonra mesafelerin önemi yok.
Evet. Evet abim. Evet abim.
Yüreğimiz yeter kardeş.
<laughs> Doğru abim.
Sev beni, seveyim seni, sevme beni, severim seni Barış. Adam dediğin nedir ki? Güzellik burada işte.
<laughs> Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Benle beraber servis camiasının kralı.
Ee, Ulaş'ı da unutma. Ulaş'a bir şeyler söyle.
He?
Ulaş'a bir şeyler söyle.
Ulaş'cığım, seni seviyorum. Şirketimi burada temsil ediyorum biliyorsun. Ulaş şirketinde çalışıyorum.
<laughs>
Anladın? Seni çok seviyorum. Böyle bir babayla karşılaştığın için bu dünyada en mutlu insan sensin ha. Bir daha böyle baba bulamazsın, haberin olsun ha.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. <laughs>
Bunu kaçırma. Adam sana formalar da alınmış, haberin olsun.
Ay Kadir, ay Kadir abim. E, e tabi.
Adam seni çok seviyor ya. Ama anandan çok korkuyor, dikkat et.
<laughs> Evimin sultanı abi.
<laughs> Onsuzlar hayat yalan olur.
Aa, evimin sultanı ya. Hadi bize afiyet olsun.
Sağ ol, sevgi saygılarımla.
Görüşürüz. Hadi.
Onsuzlar ya. Bak abi şurada da bayraklı var da. Şu, şu bu bina galiba. Görüyor.
Aa, görünüyor abi. Aa, gördüm. Burada yandan da çekebilirim.
Ha.
Aa, ne mükemmel. Şimdi burası neresi?
Burası Haramidere.
Haramidere.
Ha.
Aa, ne kadar güzel abi. Şu binanın tepesine baksana.
Bak binanın tepeleri görüyor musun?
Evet evet. Oo, süper vallahi.
Şöyle uzaktan alayım, şöyle şöyle kenardan vereyim de.
Ne güzel ışıklar çıkıyor yukarı baksana.
Evet.
<laughs> Güzel yapmışlar. İstanbul.
Büyükçekmece Haramidere dersin.
Evet.
Avcılar Haramidere.
Çok güzel ya.
Var mı öyle? Evet. Evet. Yok kimse de.
Gusto.
Scoring silah Spirito.
Gusto İtalyanca tat demek, tat.
Ha. Ha.
Tat.
Ay, Kadir Kaptan. <laughs>
Kokoriko. Güzel geldi, hoş gelmiş.
Evet.
Ulaş'a selam söyle.
Aleykümselam, iletirim.
Kara gözlü ben.
<laughs>
Ben de geldiğim zaman İsviçre bana iyi karşılarsın, söyle.
Tamam abi, söylerim.
Kendim gelmem ama yüreğim. <laughs>
<laughs>
Bak bu Havaş otobüsleri de gelip gidiyorsun bak bazen.
Evet.
Bak yılbaşına eğlenceli şeyler yapmışlar bak bunları.
Hı hı. Süslemeler yapmışlar, evet.
Ee, burada var mıydı ben ama.
Oo, süper vallahi.
Büyükçekmece'ye doğru aşağı doğru iniyorsun. Edirne yolunun üzerindesin.
Evet.
Eski E beş yolu burası he.
Eski E beş mi burası?
Tabii eski yol burası. Tek bir yol vardı. <laughs> Avrupa'ya bağlayan yol.
Otobanından önce.
Tabii otobandan önce tek bir yol işte.
Aa, eskide
Esas gündüz olsa daha çok göller. Şu anda siyah olan yerler göl.
eskide eskide tırlar nasıl burada gidiyormuş abi ya? Kim bilir kaç tanesi frenleri patlatmış.
Oho. Kimler kaydı, kimler gitti.
E.
Bak. Mesela siyahın veren deniz oluşur. Sen şimdi bir şey karşına çıkacak güzellik. Göstereceğim sana.
Kadir Baba.
Baba dedik, can dedik, hayır dedik.
<laughs>
Gönül yolunda yürü dedik.
Evet.
İsviçre'ye geldim ama bana çay koy, çay içeceğim ben.
Tamam abi. Sen yeter ki iste.
İsviçre çayı nasıl?
Abi normal. Asma çay.
Ha.
Koy bardağa. Salla gitsin.
Ya sizi sallamalı.
E bizimki sallamalı abi. Sallancak gibi.
Bizimki oturaklı.
Sallancak, sallancak gibi sallıyoruz abi.
Bizimki de oturaklı.
<laughs> Ya işte Kadir Baba böyle. Biz sallıyoruz abi.
Hep sallıyor.
Biz sallıyoruz. Siz otur diyorsunuz.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar Kadir Baba yılların şoförüdür.
Ya.
Sakın kimse şey almasın. Ne diyorlar ona?
Abi ha.
Hafife almasın.
Bak orada da bayraklar var. Bak görüyor musun?
Evet.
Görüyor musun? Bak baba. Asmışlar bayrağı, görüyor musun?
Evet.
Büyükçekmece'nin merkezi. Allah be.
Kadir Baba bir tanedir.
Sen de bir tane sağ olasın. Bak şuraya görüyor musun? Bak.
Evet. Evet.
Ey, al sana şimdi güzellik bak burada.
Oo. Evet. Diyoruz ya.
Tekirdağ yolundasın şu anda.
Bir zamanlar Müslüm Baba vardı. Şimdi Kadir Baba var.
Evet. Görüyor musun şu güzelliği?
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk'ümüz.
Paşamız.
Yiğidimiz, erenimiz.
Evet.
Aa,
Gazi Mustafa Paşa.
İşte sol tarafa doğru Büyükçekmece Belediyesi'nin binası var orada, değil mi? Yok.
Kolan.
Sonra Mimar Sinan Köprüsü'nden geçeceğiz aşağıdan.
Hı hı.
Büyükçekmece Mimar Sinan Köprüsü derler. Sağ tarafta ileride. Şimdi şuraya geçeyim biraz sağ tarafta. Bura Büyükçekmece kanka işte. Eski Londra asfaltı diyelim sana ya işte. Böyle Avrupa'ya bağlayan yol.
Evet. Evet.
Bak sağ tarafta şimdi Mimar Sinan Köprüsü karanlıkta görürsen göreceksin.
Hı hı.
Sağa, sağa dön. Sağa doğru dön. Bak köprüyü göreceksin.
Karanlıkta görebilirsin bak. Karanlıkta görüyorsun lan.
İnşallah ne kadar görünürse abi.
Ha. Mimar Sinan Köprüsü.
Evet, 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 evet.
Kayıkları mayıkları görüyorsun.
Aha, evet.
Işıklandırmamışlar.
Ya ışıklandırma olsa güzel olurdu.
Ya yapmamış. Evet. Biz artık yolumuza giriyoruz.
Burada ayrı bir video yapabilirim.
Aha.
Başlığı da koyarım, Kadir Babayla geziyoruz.
Aynen öyle.
<laughs>
Burada AK Parti Büyükçekmece İlçe Başkanlığı.
Edirne, İstanbul, Çatalca, İstanbul Havalimanı.
Ee, evet. Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Biz İstanbul Havalimanı o taraflarına.
Aynen öyle.